Beklemek, beklemek eski zamanlardan bir anıyı, güzel, çirkin veya korkunç. Hatırlıyorum çocukluğumu, güzel veya çirkin ya da korkunç. Belki bir akşamüstüdür, belki bir sabah vaktidir. Dışarıdayım, amaçsız ve mutlu. Beklemek eski zamanlardan bir anıyı, güzel, çirkin veya korkunç. Beklemek korkunç. Tutamıyorum güneşi ellerimden kayıp ölüme yaklaşması. Biliyorum zaman ölümün habercisi. Ölümü beklemekle geçiyor ömrüm. Ölümü beklemek korkunç. Korkunçtur ellerimizin dağları aşan uzaklığı ve yalnızlığı. Bir kavgamız yok yaşamaktan başka. Bir kavgamız yok beklemekten başka. Beklemek korkunç. Saat ince ince işliyor saçlarıma. Ruhum kotasını doldurmadı hala. Bekliyorum, beklemekle geçiyor ömrüm. Nefesimi beklemek korkunç. Birbirini izleyen aynı günleri beklemek, güzel bir günün bitişini, kırışıklıklarımı, ellerimin titremesini ve bir baltaya sap olmayı, kışın bitmesini ve korkunç yalnızlığıma itilip bekleyişimi beklemek korkunç. Gelecekten saatler yazıyorum. Gelecekten mutsuzluklar, mutluluklar, sayıklamalar, sevişmeler, beklemeler, kavgalar, ölümler, yalnızlıklar ve anılar. Güneşin kendi kendini tekrarlamasını izlemek, akrebin yelkovanını takip etmesini ve ismini bilen son insanın ölmesiyle unutulacağını bilmek çok korkunç. Mesafeleri aşmayı beklemek ise bunlar arasında en umutlusu.